Marmaris'teki sorun domuzlarla ilgili. Marmaris'in ciddi bir problemi var uzun zamandır. E, bu konuyla ilgili bir değerlendirme toplantısı yaptık. E, ne yapılması gerekiyor? Toplum sağlığı ile ilgili, e, hayvanların pozisyonu ile ilgili, bu iş nereye gidiyor, ne yapmamız lazım gibi e, ufak bir beyin fırtınası ve e, akabinde de bir bilgilendirme yapmamız gerektiğini e, düşündük.
Son yıllarda sayıları kontrol edilemez bir şekilde artan domuz nüfusu da önlem alınmadığı takdirde insan ve hayvan sağlığını tehdit edici bir seviyeye ulaşmaktadır. Domuzları insanların yaşadığı yerde beslemek belki insancıl ve hoş gibi gözükebilir. Fakat bu davranışlar ileride kötü sonuçlara varacak olaylara sebep olabilecektir. Daha önceki yıllarda sokak aralarında tek tük gördüğümüz domuzlar şu anda sürüler halinde gezmektedirler. Bu hayvanların sayısının kontrol altına alınması da kedi köpek gibi kısırlaştırılarak yapılamayacağı için kontrolsüz ço- çoğalma devam edecektir. Bir hayvan altı yıl sonra altmış yedi bin sayısına ulaşmaktadır. Sanırım bu sayılar olayın ciddiyetini ortaya koymaktadır. Şu anda binlerce sayıda olan bu popülasyon önlem alınmadığı takdirde yüz binlere ulaşabilecektir. Bu sayının yanında asıl önemli olan şey bu domuzların insanların yaşam alanlarına gelmesi, parkları, bahçeleri, mezarları kazması ve buralara idrar, salya, dışkı gibi atıklarını bırakmaları sonucunda bunlardan evcil hayvanlara, orada oynayan çocuklara ve insanlara bir tür, sürü hastalık bulaşacaktır. Şu anda bile bazılarımızda bu hastalıkların olması muhtemeldir. Dışkılarında, salyalarında, idrarlarında bulunan parazitler parklarda veya dolaştığı yerlerde kedi, köpek veya insanlara bulaşmayı beklemektedir. Bu hayvanlar kuduz virüsü, virüsünün de taşıyıcısıdırlar. Kuduz olan bir tane domuzun şehirde ölmesi veya salyasından, ısırığından bu virüsü bulaştırması sonucunda insanlar ve hayvanlar ölebilir.
Aslında bu hazırlanmış olan raporda çok e, net bir şekilde önümüzdeki olası bir tehlikeyi e, çok net bir şekilde göstermektedir. Bir domuzdan altı yıl içinde altmış yedi bin adet e, domuz üreyebiliyor, çıkabiliyor ortaya. E, biz sadece doğal yaşamın oluşmasına katkı sağlayabiliriz. E, ama kısa sürede bizim hem toplum sağlığı hem toplum güvenliği için yapmamız gerekenler var ve bu e, sadece kurumlar tarafından yapılamayacak şeyler. E, buna vatandaşımızın katkısı da çok önemli. O yüzden e, bu çalışmayı ve açıklamayı ilk etapta yapıyoruz. Yani yarın öbür gün bu hayvanların e, dışkılarından, salyalarından bizim evcil hayvanlarımıza bulaşabilecek herhangi bir hastalık veya kuduz vakası yarın öbür gün Marmaris'te turizm sezonunun başladığı bu günlerde hepimizi çok zor durumlara düşürebilecek bir pozisyon alabilir. O yüzden E, bu noktada hem vatandaşlarımızın hem de kurumlarımızın e, önlem alması gerektiğini düşünüyoruz. Bizim buradaki birincil amacımız vatandaşımızın bir çöplerini çöp konteynerlarına atması çok önemli. Çünkü dışarıda kalan çöpler hayvanların e, o bölgeye gelmesine ve şehrin içinde bulunmasına sebep oluyor. Bunu önlememiz lazım. Bunun birincil koşulu çöplerimizi çöp tenekesine atmamız. İkinci yapabileceğimiz şey, vatandaşlarımızın yapabileceği şeyler de e, hayvan besinlerini, yani sokak hayvanları için e, koyulan besinleri e, sokağa gelişigüzel koymamaları. E, bizim belediye olarak yaptığımız çalışma var. E, kedi e, evleri gibi. E, yaptığımız kedi evleri, e, parklarda bunların sayısını arttırmak bir çözüm olacaktır. E, buralarda zaten beslenen sokak hayvanları, sokak kedileri var ama e, bu bahsettiğimiz domuzlar sokak kedisi, sokak köpeği değil. Bunlar vahşi hayvanlar. İlerleyen zamanda hem sağlık anlamında, toplum sağlığı anlamında, hem ekonomi anlamında, hem toplum güvenliği anlamında çok zor şeylerle karşı karşıya kalabiliriz. Buradaki yapılan açıklama ve yapılmış olan e, toplantı aslında bu işin birinci ayağı. Bundan sonra e, bu işin içine bence üniversiteleri, üniversiteyi en yakınımızda Muğla Üniversitesi var. Bunu katmak gerekiyor. E, onlardan e, bu konuyla ilgili nasıl mücadele edilebilir? Yani bizim şu anda yapacağımız şeyler çünkü bu popülasyonun e, üremesini, çoğalmasını engelleyecek değil, şehre gelmesini engelleyecek şeyler. Ee, yine e, devlet kurumlarımızın zaten çalışmaları var ama e, bunları koordine edilmesi e, gerekiyor ve bir an önce e, artık bir e, adım atılması gerekiyor. E, bununla ilgili bir e, çalışmalar e, olacak. Tabii ki hayvanseverlerin e, düşüncelerini çok önemsiyoruz. E, onların da görüşlerini, varsa projelerini hepsini dinleyeceğiz. Bu hepimizin ortak problemi. <clears throat> Hepimizin ortak akılla çözebileceği, hepimizin birlikte mücadele ederek çözebileceği bir konu. E, o yüzden e, toplumun her dinamiğinin, konuyla ilgili olan her e, kesiminin mutlaka fikri var, çözüm önerisi var. E, bunları süreç içerisinde dinleyeceğiz ve e, biz e, çözüm noktası olan, e, çözüme katkı sağlayacak olan kurumlarla da bu görüşleri, toplumun, halkın görüşlerini en kısa zamanda paylaşacağız. Bu işin belediye ayağı, evet belediye toplumsal alanı organize etmek için olabilir ama toplum sağlığı ile ilgili e, Sağlık Bakanlığı'nın, yani ilçe sağlık müdürlüğünün, e, bu işin kaynağı ile ilgili e, milli parkların, kaymakamlığın, emniyet güçleri, yani bu topyekün bir mücadele. Bu sadece ne veterinerlerin, ne belediyenin, ne ilçe sağlığın, bu, bu hepimizin mücadele etmesi gereken ve bu mücadelede halka da görev düşüyor. İlk etapta halkımızın da yapabileceği şeyleri şu anda duyurmak, bir farkındalık yaratmak. Aslında hepimiz biliyoruz ya domuzlar bu kedi mamalarına geliyor ama koymaya devam ediyoruz. Bunu koymayalım. Birbirimizi uyaralım. Yarın öbür gün burada domuzlardan oluşabilecek herhangi bir kuduz vakasının Marmaris'in karantina altına alınmasına, Raporda da belirtildiği gibi ister hava, ister deniz, ister karayoluyla da Marmaris'e giriş çıkışların yasaklanmasına neden olabileceği, burada turizm faaliyetinin bu sezonda bitebileceği, önümüzdeki yıllara da toparlanmanın çok kolay olmayabileceği yönünde bir görüş var. Bu kuvvetli bir görüş. Kuduz da yayabilen hayvanlar basite alınacak bir konu olduğunu sanmıyorum. İşte bir tane hayvandan bütün dünya karantinaya girdi bir tane virüsle. Bunu farkında olmak lazım. E, o yüzden bizce önemli. E, Marmaris halkının da bu işe önem vereceğini biliyoruz. Bu hepimizin sağlığını etkileyen bir şey. Hepimiz birbirimize sahip çıkmaya e, zorunluyuz ve şu anda bence hepimiz birbirimize sahip çıkma dönemindeyiz.